Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saksıda bakmaya çalıştığım gülümün son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Mart ayının ortalarını geçtik. Ben bir aydır artık dışarı çıkardım, dış mekana çıkarttım gülümü kış boyunca. Evdeydi, cam balkondaydı. Sonbahara doğru ben bu gülümü budamıştım. Kanalımda gördüğünüz sarı pembe e, güllerin bir araya getirdim. Böyle büyük bir saksıya koydum. Ve sonbahar gibi de e, artık güllerini tamamen dökünce, yaprakları kurumaya başlayınca şuralardan e, budamıştım arkadaşlar. Şimdi bunun gülün, gül açması için özellikle bu soruyu soruyorlar. E, mesela yeni bir gül aldınız. Bu bendeki budur gül. Yeni bir gül aldınız ve e, bu gülün tekrar gül açması için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar iki şeye özen göstermeniz gerekiyor. Mart ayı gel, gelince havalar ısınmaya başlayınca artık daha doğrusu belirtisi yeni yeni filizler, yapraklar büyümeye başlayınca bunun dışarıdaki havayı alması gerekiyor. Yani birincisi güneşi alması gerekiyor. İkincisi dışarıdaki havayı gece ve gündüz alması gerekiyor ki büyüsün ve dışarıdaki hava döngüsünü e, yaşasın. Hani evimizde de evet balkonda da olabilir. Ben bir kere bir kış boyunca yani geçmiş senelerde balkonda bakmıştım. Az gül açtı arkadaşlar. Küçük bir gül açmıştı. Ama e, sardunyalarda da olduğu gibi, başka çiçeklerde de olduğu gibi mutlaka belli bir güneşi alması gerekiyor ki bu e, güllerimiz çiçek açsın. Gece ve gündüz havasını dış ortamda, yani evin içinde değil, yaşaması gerekiyor ki e, gülümüz serpilsin, büyüsün, çiçek açsın. Mesela arkadaşlar diyelim Mart ve her, bazı güllerin çiçek açma ayları da değişik. Kimileri Mart, Nisan gibi açıyor, kimileri Haziran gibi açıyor. Ama fark etmez arkadaşlar. E, gülümüz çiçek açtı ve artık gülleri sarardı, gülü döktü ve artık yaprakları sararmaya başladı. Havalar e, soğumaya başladı. Ne yapacağız arkadaşlar? Havalar soğumaya başlayınca bu bendeki bodur gül. E, bunu mutlaka budamamız gerekiyor. Eğer budamazsak ne olur? E, bunların da belli bir boyda uzuyorlar. E, budamazsak ne olur arkadaşlar? Yani soğuk vurabilir ve çiçeğimizin üst kısmı don olabilir, yani yanabilir ve yanınca çiçeğin kökleri de zarar görebilir. Hani bizim için çiçeğin kökleri önemli. Baharda yine uzaması gereken boya kadar uzayacak. Hani biz bunu böyle bıraktık. Sonbahar geçti. Hiç budamayalım. Baharda da daha da uzun, uzasın. Böyle değil arkadaşlar. Yeni filizler büyüyecek ve o yeni filizlerden güller ortaya çıkacak. Ben şöyle bir uzaktan size göstereyim. Evet, burayı çıkarttım. Artık çiçeklenince de balkona alacağım. Evet, arabamın yanına geldim arkadaşlar. Ve bahçedeki gülleri göstereyim size. Bunları ben bakmıyorum. Sitede oturuyoruz. Bakın bunlar budanmış güller. Daha uzayınca bunlar yeşil olacak yaprakları. Bakın bunlar da büyümeye başladı.
Bakın dışarıdaki güller mutlaka budanıyor. Budandıktan sonra baharda yeni filiz çıkıyor ve e, esas büyümeye çalıştığı, yani olması gereken boyuna, boyutuna ulaşıyorlar. Mutlaka budama yapmanız gerekiyor. Dışarıdaki havayı almaları gerekiyor. Ee, başka, başka diğer, yani şuraları toprak havalandırma yapabilirsiniz. Gübreleme yapabilirsiniz. Bu şekilde gülleriniz açacaktır. Evet. Umarım harika büyürler. Baharın neşesini bize güzel verirler. Bakın eski kökler, odunsu, ağaç, bunlardan büyüyorlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.